Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar iki sene aradan sonra oyuna başlattığım Erkan kardeşimin hesabını fullleyeceğiz. Hesabını tanıtacağız. Ne var ne yok sizlerle beraber inceleyeceğiz. Etkinliklerin hepsinin içinden geçeceğiz. Öyle bir video olacak. Ee, yanımda her zamanki gibi Kadriye var. Kadriyeciğim hoş geldin.
Hoş buldum Seko.
Şöyle hesabına bir bakıyorum. Hesabında pek bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İfadesi bir tane bile yokmuş. Araç deseni yok. Yani buralarda yok oğlu yok.
Ulan Erkan ya. Ha,
Ama şöyle bir yedi artı üçü var arkadaşlar. Oyuna iki sene önce falan bir on bin, e, on bin elmas kazanma etkinliği gelmişti. Bir çevirdi abi. üç çevirmede on bin elmas çıkarttı. Sonra onu çarçur etti. İşte bu yedi artı üçü almıştı. Size şöyle bir göstereyim o yedi artı üçü de. Şu tavşan atölyesinden yedi artı üç almıştı. Evet arkadaşlar, şimdi silahları da size göstereceğim. Şöyle bir baktığımızda silah olarak da hemen hemen hiçbir şey yok.
hiçbir şey.
Ulan bu nasıldır?
Ay, Erkan ya.
Yani şöyle e, arkadaşlar e, şeyini de göstereyim. elli levellik bir e, hesap, elli iki levellik. Aa, ismini de değiştireceğiz. Bizim klana da gelecek. Hatta Kadriye sen ismi atmıştır. Şöyle ismini de e, şuradan bir kopyalayalım. Şöyle Erkan bin sekiz yüz seksen bir yapmamızı istedi. E, şöyle bir ismini de yapalım hemen hızlıdan. Çünkü bu hesabı fullleyeceğiz. Baştan sona yenileyeceğiz dedik. Şöyle bir yapalım. E, bir dışarıda kalıyor. Aa, P C'de bunu yapamayız.
Seko onu telefondan hallederiz. O kalsın sen.
Tamam, bunu telefondan daha sonra hallederiz. Burayı hemen geçelim ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi operasyona başlayabiliriz. Şimdi ilk başta şöyle e, yüklemeden gelen şeyleri alalım.
Alalım.
Oo, çok güzel. Palası yokken bir tane palası oldu. Güzel bir e, hançer. Bu pala değil mi Kadriye?
Bilmiyorum.
Normalde hançer şeklinde. Şimdi buradan bir de güzel bir duvarı oldu. Duvarı sıfırdı.
Valla çok güzel.
Çok güzel bir tane de tırpanı oldu. Tırpanı da yoktu. Şimdi bunları almış bulunduk.
Seko bak orada bir şey var. Ne yok?
Hesabını bağla. Aa, Facebook'la giriş yaptığımız için buradan da bir şeyler de kazandı.
O da iyi.
Şimdi bir de yüklemede hiç yoldaşı yokken bir tane yoldaşı da olmuş oldu. Bunu da kuşanalım.
Hı. Güzelmiş ama.
Şimdi bunu da kuşandığımıza göre bunun yükseltmesini falan daha sonra yaparız.
Hı.
Ee, şimdi gelelim şu yeni gelen etkinlikten. Biliyorum ki siz diyeceksiniz abi bundan başla. Abi bundan başla. Yeni her zaman yenidir.
Sesi, sesi kız Seko.
Sesi kıstım tabii ki.
Sesi kısmıyor oğlum.
Şimdi burada arkadaşlar bir tane şu e, A V M veya şu e, katanayı çıkartmak istiyorum. beş çevirme buradan gideceğiz.
Of.
Allah'ım bu nasıl bir şans? Tek çevirmede A V M'yi yakaladık.
Çok güzel.
Oy Kadir, bir daha bir çevirme yapayım. Yani ben A V M veya e, katana'dan birisini alıp çıkacaktım.
Deagle.
Neyse tekrar bir çevirme yapalım. Kadir burada e, bir daha bir çevirme yapmayacağım. Çünkü güzel bir büyük ödül aldık. Ya da bir beş çevirme gidersek bir tane daha e, şey alma şansımız var.
Aynen.
Tamam, bir beş çevirme yapalım.
Bu dördüncü.
Oo, gene büyük bir ödül kazandık. Abi inanılmaz şanslı gidiyoruz.
De garanti mi veriyor acaba, bu beşinci olacak ya.
Evet, burada garanti veriyor diyebiliyorum. Motoru da kazandık. Keşke katana kazansaydık.
Bu kadar yeterli Seko.
Çok güzel. Tamam, zaten yeter. Hatta fazla bile çevirdik.
Bu da geldi.
Oo, çok güzel kostüm. Şu e, indirimli diyor. Şuradan da biraz gidek kazıya dur. Şöyle indirimli indirimli gidek.
Aynen silah kutusu.
Tamam. İndirim bittiğine göre gidiyoruz. Bir sürü şey aldık.
Aynen.
Tamam, burada çok güzel gittik. İki tane büyük ödülü aldık arkadaşlar. beş çevirmeye.
Bence beş çevirmeye üç garanti ödül süper oldu.
Şimdi ifade yap desem hiçbir ifadesi yok. <laughs> Hile zarına gidelim arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
İfade sıfır. Burada da çok Ula inanılmaz bir ses var.
Ses, Seko ses.
Şu sese kapatak.
Ben sallayayım mı Seko?
Salla başını al maaşını demişler.
Salladın.
Hadi şu e, indirim, indirimleri bir kullandım.
İki geldi.
İki kazandık. Oradan kullanınca buradan indirimden gitti.
Çok saçma.
Tüh. Çok saçma. Bilsem bu indirimleri ayrı ayrı buradan ilk başta sallardım.
Neyse. Değişik.
Oo, bir ifade verdi sanki.
Aynen. Yok şey verdi, jeton verdi.
Aa, artı yirmi veriyor. Tamam. Arkadaşlar amacımız buradaki ifadelerin hepsini alabilmek.
Aa,
Yo, ifadenin bir tanesini vermiş. Öyle diyor.
aynen değil. Seko iyi.
Ya da vermemiş Kadriye. yirmi tane şey veriyor o geldiği zaman.
Ha,
Bak tekrar. Oo, demek ki bunları yakalamamız çok önemli. Bak buna geldiği zaman yirmi yıldız veriyor. Buna geldiği zaman otuz yıldız veriyor. Çok güzel, çok güzel. Yine bir yirmi yıldız vurduk. Tamam.
anladım.
elli beş yıldızı bulduk bile. Ee,
Kesin gitmiş. Esas belli mi Seko?
bir bakacağız. Artık bakacağız.
Aa, bak bir tane daha ifade yirmi geldi. yirmi kırk.
Oo, vallahi çok güzel. Vur vur. Ü, of.
Oh altmış.
Ula Kadriye bu ne? Erkan senin nasıl bir şansın var? İyi ki oyuna başlatmışız bak, görüyor musun?
Baga mı girdi yoksa diyeceğim.
Ula bu ne? Şuraya bak. Çok inanılmaz derecede şanslı gidiyoruz.
yüz on dokuz iki Seko bence çevirme daha. iki e, iki ifade zaten garanti.
Hadi alabileceğimiz kadar alalım. Dur, ifadesi hiç yok. Hepsini alacağız. Ee, mistik mağazada da ifade alabiliriz. Öyle bir şeyimiz var.
Bir tane da güzel başı ifade vardı.
Arkadaşlar hesabı fullleyebileceğimiz kadar fullleyeceğiz.
Sana zahmet takas masasında hangi ifadeler var?
Şimdi bir dört bin elmasa yakın elmasımız vardı. iki bin elmasımız kaldı. Bir bakalım. Şimdi bir takas mağazasına gidelim.
Bakalım orada hangileri var? Hani çok da değişik şey.
Şimdi yetmiş, yetmiş, otuz diyor. Bu e, ucuzları alalım Kadir. Ucuzlar iyidir. Ucuzdan direkt al. Ucuzken zaten al ifadesini.
Ula Erkan'a sallama ifadesi aldık. Şu araba güzel bence.
Abi köpeği yok. Köpekçik kalsın. Şu araba çok güzel. Bunu alalım abi.
Aynen köpek ifadesi var mı Seko?
Yorgun Ee, tamam bir tane daha bir ifade alalım.
Tamam.
Arkadaşlar düşündük, taşındık ve ifadeyi almaya karar verdik. Şöyle geri yapacağız ve bir çevirme daha yapıyoruz. Eğer gelirse e, buradan güzel bir yakalarsak ifadeyi de alırız, köpekçiyi de alırız, kediciyi de alırız, ortağı da alırız.
Geldi Seko. Şu an garanti Seko.
Hadi ben ne diyorum ya? O neydi o hayvancısı ortağın ismi?
Bilmiyorum. Garanti ama Seko.
Garanti mi? Tamam.
yetmiş. Sağ ol.
Abi bunu alalım. O uygun zaten. İsterse kendisi de alabilir. Tamam.
Bence de.
Bu ifadeyi de aldık. İfade koleksiyonundan da böylece çıktık ve mistik mağazaya gelelim. Şöyle arkadaşlar bir çevirme yaptık video başında. Keşke videoda açsaydık ama neler alabiliriz diye böyle bir Erkan'a da danışalım diye şöyle bir tıklamış bulunduk.
Erkan bu tarz şeyler giymiyor Serkan kıyafeti.
Şimdi burada şöyle yine bir ifade alacağız arkadaşlar.
Bu çok güzel.
Tamamdır. Bu ifade çok güzel çünkü. Buradan da Kadiye bir tane daha ifade alalım.
Bence de bence Seko.
İfadeleri çok aldık. Silah otomat fişi alalım.
Aynen.
Ee, onun dışında çantası yeterince var mı? Çantası da yok.
Ya çanta bir ama şu çantayı takmaz insan.
Ona bir çanta da alalım mı? Şu çanta neymiş? Aa, bu çanta güzel değil. Evet, başka ne alabiliriz diye şöyle bir bakalım. Ee, çantası yok arkadaşlar. Şu çanta çok güzel. Şunu alsın. Çantası yok.
Takar.
Hatta kuşan diyorum bunu da. Başka duvar aldık bir tane. Şu anlık o duvar onun için yeterli olacaktır. Ee, başka şu kıyafet yani pek sarmadı be arkadaşlar.
Yok ya.
Beni sarmadı. Onu da saracağını zannetmiyorum. Ya da bu çantayı alalım Kadriye. Bu da çok güzel. Çantayı alalım.
Kartal gibi ya. Erkan Beşiktaş.
Bu çanta alınır. Özel bir çanta çünkü. Özel bir çanta. Tamam, bunu da aldık. Bin elmasımız kaldı. Buradan da çok güzel e, şeyler aldık diye düşünüyorum. Buradan da çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Mistik'ten de çıkışımızı yaptığımıza göre otomatlara geleceğiz. Buradan da çıkartabileceğimiz kadar e, bir şeyler çıkartmamız lazım. Bu etkinliğe bir gelelim. Burada isim kartı var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki isim kartı önemli. İsmini değiştireceğiz. üç yüz doksan elmas istiyor. Buradan çıkartabilirsek çok iyi olur. Şimdi burada Kadriye bu mu bu mu? Hangisi Kadriye sence?
Kararsızım. Yani bu da güzel, bu da güzel. Hangisi olsun?
Ya bu özel bir kıyafete benziyor. Bari bu olsun.
Aynen.
Buradan da bu olsun. İkisini böyle tıklayalım.
Tamam.
Şimdi e, bakalım nasıl çevireceğiz. Nasıl çıkacak?
Hı.
Bu da bakalım. Bu da bir kazık bir şeye benziyor. Şöyle Kadriye bakalım.
Bir çevirme. Bence bunlardan birisi çıkacak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İsim kar- değiştirme kartını yakaladık mı biz buradan çıkalım.
Aynen. Ama gitgide ödül büyüyor Seko. Şey, elmas büyüyor.
Vallahi büyüdükçe de kazık da büyüyor Kadriye. Vallahi kazık da büyüyor.
Seko.
Ula bu ne?
Ay.
Hadi. yüz elli elmas gitti ula. Ula bu ne? Buraya hiç girmeseydim.
Bence de Seko. Buradan güzel bir kazık gelecek.
Gelmez olaydım.
Ay ay.
Ula gelmez olaydım Kadriye. Elmaslar bitti burada ula.
Bence hiç gerek yok, çık Seko.
Ula daha sona geldik. Bunu çevireceğiz. İkisinden birini alacağız. Bari isim değiştirmeyi bil.
Aa, kıyafet verdi. Çok güzel. Bence daha güzel.
Neyse bir tane kıyafeti oldu. Ne diyek? Ne diyek? Bir tane kıyafeti oldu. Ula bu ne?
Bunu da dokuz yüz doksan dokuz el konuşamadım. Elmas istiyor Seko.
Ula kalk. Kadriye hiç uyarmasaydı. Ne? dokuz yüz dokuz elmasa istersen bir tane isim kartı alalım. Ya buraya hiç gelmeseydik. Bura zaten bizi aşar. Şimdi aa bunu da almamış Kadriye. Çevirme yapak mı? Ya da burada yedi elması var. Belki erkek kıyafeti ister. Buraya gelelim.
Ücretsiz çevirme yap Seko.
Aa bunu almamış. Dur bunu çıkarak iki dakika dur. Kadriye Lucky kaçta çıkar? Lucky'miz yüz elli.
iki yüzde çıkar. altmış sekizde.
Lucky kaçta çıkar Kadriye?
yüz elli iki yüz.
Nasıl iki yüz ula, ağzını hayra aç Kadriye. Lucky yüzde çıkmıyor mu zaten burada?
Yok Seko. Değişiyor.
Aha bak çıktı, Lucky yüzde çıkıyor bak. Ula altını yok mübarek. Niye çıkmıyorsun? Altını fazla yok.
Neyse, olduğu kadar olmadığı kadar. <laughs>
Ya kardeş altını fazla yok. Niye çıkmıyorsun? O bu kıyafet çok güzel çıksın ya.
Jetonlar da var ya, her türlü çıkartırız.
Ula neyi çıkar? Çıkmıyor. Ula çıkmıyor.
Onu çevir şimdi.
Onu çevir, onu çevir.
Bunu fişlerini bitiriyorum.
He tamam pardon.
Ulan bu kıyafet çok güzel çıksın.
Çıksan ona.
Ve onu basak. Aha.
Hayırlı olsun.
Buna bir an çıkmayacak zannettim. Altınımız az kaldı. Neyse bunu da aldık. Tamam. Buradan da çıkış yapalım. Burada on beş tane fişi var Kadriye. Bunu çıkartabilir miyiz?
Yani şans meselesi Seko.
Deneyek.
Belki tek atarsın.
yirmi dört saat, yirmi dört saat, yirmi dört saat.
Şimdi teklere gel. Beş tane.
Tekli gidek. Hadi lan bir çıkar be. Videodayız be. Hadi be. Hadi be Garena. Bizi mutlu et be.
Hain gar Hain Garena.
Bak Kadriye son fişte diyecek ki al size kapak.
Al sana kapak. Kedi maması.
Kedi mamasıyla bize kapak verdi.
Ortak maması.
Şimdi arkadaşlar burada
Şu kıyafet ücretsiz. Ben, ben tek atayım mı Seko?
tamam.
Belki kıyafet şey çanta veririm.
Neleri sen ele, sen ele. Ben elemeyeceğim. Arkadaşlar bu son etkinliğimiz. Ee, Kadriye burada. Şimdi bir üç yüz elmas da bırakmamız lazım. İsim değiştirme kartı için.
Çünkü silah
Gerçi birlik jetonundan Kadriye şey yapar. Bizim birliğe gelecek ya.
ücretsiz. Aynen.
Ücretsiz tek atıyormuşuz. Vallahi tek attık.
Teşekkür ederim.
Ula Kadriye var ya. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Kadriye.
Erkan güle güle kullan kardeş.
Ama gerçekten A V M'ye de tek attık biliyor musun? Harbiden şansımız var ya. Evet bunu da aldık arkadaşlar. Buradan da çıkışımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar bu da isim değiştirmek için ona kalsın diyoruz. Şöyle çıkışımızı yapalım. Bir bakalım neler aldık, neler şey yaptık. Onları da bir kuşanalım. Şöyle hemen bir kasaya girelim. Şöyle bir bakalım neler aldık, neler. Şöyle bir baya baya bir şeyler aldık. Ee, şöyle koleksiyona gelelim. Güzel bir çanta. Tamam bu çantasını çıkardık. Ee, ifadeleri hepsini kuşan.
Bu yağa ne koyacaksın Seko?
Hepsini kuşan. Hepsini kuşan.
Bu yağa araba koysaydın.
Ya fark etmez. Fark etmez.
Neyse. Tamam.
Tamam tamam tamam. Hepsini kuşandık mı? Bu ne? Tamam hepsini kuşandık. Tamam zaten beş tane ifadesi var. beşini de kuşandık. Tamam. Aracı da oldu bir tane. E, motorunu da kuşanalım.
Aa Seko bu şey mi? Animasyon değil değil mi? Ha bu şey ama ya. Keşke animasyon olsaydı.
E, e, tamam.
Neyse.
Tamam tamam tamam. Diğerlerine geldiğimizde tamam. Burada da e, güzel paketler var. Bunları da açak mı Kadiye? Belki bir şeyler yakalarız. Dur. Bunları da açak.
Full aç.
Ulan bunlar zaten hiçbir şey çıkmadı. beş açalım. Geçici bir şeyler verdi.
Hı.
Bu ne?
Hep geçici veriyor ula.
Bunu da açak. Bu ne? Bir şey vermedi.
Erkan burada şanslısın kardeş.
Şunu da açak. Bir kalıcı silah.
Yok.
Vermedi. Bir kalıcı silah. Bir kalıcı silah.
elli beş ver bari ya.
Bir kalıcı. Bir kalıcı silah. Ulan adamın silah deseni yok be. Bir tane versen ne olur be.
Ölür ölür Garen'in.
Ulan bir tane kalıcı silah.
Verme Garen'e istemiyoruz. Gerek yok ya.
E, e bir tane kalıcı silah.
Hı.
Allah cezanı vermeye. Bu ne Kadiye?
O tesisat.
Çer çöp mü?
Hmm.
Bu çöpmüş tamam. Paketlerine gelelim. Açalım şöyle paketlerini.
Ulan ala ala şunu mu alabildik Kadriye bir tek?
Aynen.
Bunlar zaten karaktermiş. Bunlar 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 boş şeyler. Oo Kadriye. Aynen tamam arkadaşlar. Buradan da çıkışımızı yapalım. Silahlara gelelim şöyle. Neredeydi o silah?
Nerede?
Keskin nişancıda Kadriye.
Aynen. A V M.
Evet.
Of.
Allah'ım şu güzelliğe bak ya. Şöyle de bir kuşan lobide de göster. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Erkan kardeşimizin hesabını e, yaklaşık dört bin elmasa bir fulllemeye çalıştık. Bu kadar yapabildik. Elmas çok pahalı. Elmas çok pahalı.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere.